3 numara hortumu çek azıcık daha.
Karabük'ün Safranbolu ilçesinde müstakil evde çıkan yangın, itfaiye ekiplerince söndürüldü. Yangın, Akçasu Mahallesi Eflani Sokak'ta meydana geldi. Hüseyin Gündüz'e ait iki katlı müstakil evde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine gelen itfaiye ekipleri büyüyen alevlere müdahale etti. Ekiplerin çalışması sonucu yangın söndürülürken ev kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor.